Her Şey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Maalesef kötü bir haberle karşınızdayım. Güzellik yarışmasına katılarak Türkiye'nin ilk erkek güzeli seçilen Karahan Çantay vefat etti. Tayland'da matematik öğretmenliği yapan Çantay trafik kazasında vefat etti. Çantay'ın naaşı iki gündür hastane morgunda yakınlarının alması için bekliyor. Çantay doksanlı yılların en ünlü erkek modeliydi. Ölümünden uzun süre önce Türkiye'yi terk ederek yurt dışına yerleşmişti. bin dokuz yüz yetmiş üç doğumlu Orta Doğu Teknik Üniversitesi Matematik Bölümü mezunu Karahan Çantay, bin dokuz yüz doksan beş yılında henüz üniversite öğrencisiyken katıldığı ve birinci olduğu Best Model yarışmasında şöhrete adım attı. Diziler, klipler, reklam anlaşmaları peş peşe gelirken bir anda Türkiye'nin en gözde erkeği haline geldi. Kadınlar tarafından paylaşılamayan Karahan Çantay'ın adı özellikle Sibel Can'la anılıyordu. İkili bir dizide rol arkadaşı olmuş, dedikodu klibinde rol almış ve adeta ayrılmaz olmuşlardı. Karahan Çantay o dönem Türkiye'nin en merak edilen en seksi erkeğiydi. Ünlü modelin Sibel Can'la olan ilişkisinin iş ilişkisinden öteye gittiği iddiaları ise magazin gündeminden düşmüyordu. O dönem Hakan Ural'la evli olan Sibel Can'ın Karahan Çantay'la Londra'da bir otelden çıkarken birlikte görüntülendiği iddiaları tüm Türkiye'nin gündemine oturmuştu. Sibel Can'ın evli olması olayı büyük bir skandala çevirmişti. Üstelik bu skandal bununla da kalmadı. O dönem ünlü ilişkisinin yasak ilişkisine ait bir kaset olduğu iddiası ve sonrasında yaşananlar yıllarca konuşuldu. Yine eski bir manken olan Cem Kuzu elindeki kasetle ünlü şarkıcıya şantaj yapmış ve epey bir para almıştı. Bir diğer eski ünlü manken Yaşar Alptekin'in konuşmasıyla bu şantaj olayı gün yüzüne çıkmış, Sibel Can'ın bu olayın yayılmasını önlemek için Karagümrük çetesiyle anlaşması olayı adli bir boyuta taşımıştı. Sibel Can ve Hakan Ural tüm bu olaylardan sonra olanları kesin bir şekilde reddetse de azmettiricilik suçundan yargılanmıştı. Sibel Can Hakan Ural çifti o dönem iddiaları reddetseler de evlilikleri zarar görmüş ve iki yılın ardından ayrılık kararı aldılar. Bu gelişmelerin olaya Karagümrük çetesinin girmesinin ardından Karahan Çantay Amerika'ya göç etmiş, New York'ta taksicilik yaparak yaşamını sürdürmeye başlamıştı. Biz de Her Şey Yolunda kanalı ailesi olarak Karahan Çantay'a Allah'tan rahmet, sevenlerine başsağlığı diliyoruz. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun arkadaşlar.